Hep Futbol'dan herkese merhabalar. Batuhan ben, Sosyal Lig oyuncu önerisi yayınımızda birlikteyiz arkadaşlar. Evet, ligin otuz sekizinci ve son haftası artık ligi tamamlıyoruz ve e, son yayınımızı da yapıyoruz. Yazın gene arada bakacağız duruma göre, belki transfer yayınları, belki başka ekstra yayınlar, özel yayınlar, canlı yayınlar yapabiliriz diyelim. Evet, lig bitti. Ligde Galatasaray şampiyon oldu. Bir kez daha tebrik edelim. Ayrıca küme düşenler de artık belli oldu. Ee, Adana Demirspor, Hatayspor'dan sonra geçtiğimiz hafta Sivasspor'un küme düşmesi kesinleşmişti. Bu hafta da Bodrum Futbol Kulübü küme düştü. Onun dışında ligde beşinci belli, Başakşehir Konferans Ligi'ne gidecek. üçüncü lig için Beşiktaş ve Samsunspor son maçlara bakacaklar. Son maçların skoruna göre e, kimin üçüncü olduğu belli olacak. Tabii üçüncü, dördüncü olmak arasında fark var. Dördüncü olan Temmuz ayından itibaren elemeler oynamaya başlayacak ikinci turdan itibaren. O yüzden önemli. Bunun dışında tabii bu hafta ne oldu? Avrupa Euro Lig'de basketbolda Fenerbahçe'nin şampiyonluğu var. Fenerbahçe Avrupa'nın en büyüğü. Fenerbahçe'yi bir kez daha tebrik ediyoruz. Bağdat Caddesi'ni kutlama ile ilgili de video vardı. Onu da attım oradan. Ve son olarak da şunu da hatırlatmasını yapalım. Bugün Fatih Karagümrük, e, yarın Fatih Karagümrük e, Bandırma maçı var. Sakarya'da oynanacak maç. Maçın e, bildiğiniz gibi kazanan Süper Lig'e çıkacak. E, o yüzden her iki takım da başarılar diyelim. Tabii ben biraz daha tabii Karagümrüklü olduğum için de Karagümrük'ü destekliyorum. İnşallah yarın akşam da Sakarya'da maçta olacağız. Evet, hemen yayınımıza başlayalım. Biraz hızlı bitirmeye çalışacağım bugün yayını. Önce geçtiğimiz haftaki aldığımız, e, tahmin yaptığımız tahminlerin sonuçlarına bakacağız. Sonra bu haftaki tahminlerimize bakacağız. Eyüpspor iki, Antalyaspor bir, Eyüpspor'un galibiyetini bildik ve Mehmet Thiam'ı bildik. Bir gol attı. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Kasımpaşa iki, Maxim'i bildik. Bir gol attı Maxim. Da Costa'yı bildik. O da bir gol attı. Göztepe sıfır, Galatasaray iki, Galatasaray'ın galibiyetini bildik ve kaleci Günay'ı bildik clean sheet'le. Başakşehir iki, Adana Demirspor üç, bu maçı bilemedik. Zor da bilirdik zaten. Beşiktaş bir, Çaykur Rizespor iki, Masuaku'yu bildik. Masuaku bir asist yaptı. Konyaspor bir, Alanyaspor iki, Alanyaspor'un galibiyetini bildik. Yusuf Özdemir'i bildik. Bir gol attı ve Hang Uiju'yu bildik. Bir gol bir asist yaptı Wang Uiju. Trabzonspor iki, Samsunspor iki, bu maçın berabere biteceğini doğru tahmin ettik. Kayserispor bir, Bodrum Futbol Kulübü bir, bu maçı bilemedik ve Hatayspor dört, Fenerbahçe iki, Hatayspor'dan Botubba'yı bir gol attığını bildik ve Fenerbahçe'den Talisca'yı bildik. O da bir asist yaptı. Bu haftaki cezalılar, bunların aralarında bazı milli takıma giden oyuncular da var. Bu hafta oynamayacaklar yani Galatasaray'da Morata var mesela. Konyaspor'da Oğulcan, Rıdvan, Kramer ve Pedrinho. Hatayspor'da Calvo, Strandberg, Kamil Ahmet Çörekçi. Trabzonspor'da Nwakaeme, Muhammed Can, Batista Mendy. Kasımpaşa'da Claudio Wink, Neto, Kevin Rodriguez. Adana Demirspor'da Osman Kaynak. Gaziantep'te Semih Güler.
Alanyaspor'da Fatih Aksoy, Nuno Lima ve Richard, Sivasspor'da Moutoussamy, Murat Paluli ve Başakşehir'de Hamza Güler'le birlikte, Güreler'le birlikte Fenerbahçe'de de Mert Müldür bu hafta kadroda olmayacaklar. Sakat listesinde ekstra bir oyuncu yok arkadaşlar. Gene geçtiğimiz haftaya benzer sakatlıklar var. Ekstra ekleme olarak belki yani bilmeyenler için söylüyorum. Trabzonspor'da Uğurcan Çakır var. Ona bakabilirsiniz diyelim ve maçlarımıza geçelim. Şunu söyleyelim. Takımlar artık iddiası kalmadığı için rotasyon yapabiliyorlar. Geçtiğimiz hafta Galatasaray yaptı bunu bildiğiniz gibi. Bu hafta da her takım bunu yapabilir. O yüzden ona dikkat edelim. Bazı oyuncuları bu yüzden bilemeyebiliyoruz oynayıp oynamayacağını. Antalya Sam Trabzonspor maçı, iki takımın iddiası yok artık. Ee, önümüzdeki sezonu bekliyorlar. Önümüzdeki sene iki takımın teknik direktörü devam edeceğini düşünüyorum bu arada. Hem Emre Belözoğlu'nun hem Trabzonspor'un. Bir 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 skor bekliyorum böyle. Ee, Samudio ve Zubkov önereceğim isimler. <clears throat> Kasımpaşa Göztepe maçı. <clears throat> Kasımpaşa gene Burak Yılmaz'la nispeten başarılı bir sezon geçirdi. Ee, kemik kadrosu oynuyor. İyi oynuyor. Hücum oynuyorlar genelde. Göztepe'de ligin ikinci yarısında inanılmaz bir düşüş var. Devre arasında Stoilov'la sözleşme imzalanmıştı ama ben sene sonunda Stoilov'un kalmayabileceğini düşünüyorum. Yani e, belki de bir karar değişikliği olabilir yönetim tarafında. Kasımpaşa galibiyeti bekliyorum. Lige kendi sahasında seyircisi önünde galibiyetle veda edecektir. Skor önerim üç bir. Oyuncuları da söylemedim ama Hajradinovic, Mamadou Fall ve Da Costa önereceğim isimler. Göztepe'de Romulo yazılabilir. Geldik Galatasaray Başakşehir maçına. Şampiyon Galatasaray son maçta e, çok rotasyon yaptı. Bir Davinson Sanchez hariç bir de Muslera'nın yerine Günay vardı. Bu maçta Mertens ve Muslera'nın son maçı. İkisi de futbolu bırakıyorlar. Mertens belki oynayabilir de belli değil ama Muslera sanırım futbolu bırakacak. Ben Galatasaray'da bir de Morata milli takıma gittiği için Osimhen'in de ilk on birde başlayacağını düşünüyorum. Taraftara bir nevi veda maçı olacaktır. O yüzden e, aslında kadroya yakın bir kadro, böyle karmaşık, karışık bir kadro olacaktır diye düşünüyorum Galatasaray'da. Başakşehir Çağdaş Atan aslında çok da başarılı sayılmaz belki ama gene Avrupa Kupası'na gitmeyi başardılar ve bu hafta e, galiba Perşembe günü sözleşme yenilenecek Çağdaş Atan'la gene devam edecek. Ben Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. üç birlik skora taraftarı önünde galibiyetle veda edecektir. Szalai, Mertens ve Osimhen önereceğim isimler. Başakşehir'de Kenny yazılabilecek bir isim. Çaykur Rizespor, Hatayspor. Çaykur Rizespor mükemmel başlayan, kabusa dönen bir sezonda en sonunda rahat bir nefes aldı ve kümede kaldı. Hatayspor küme düştü. Murat Şahin yönetiminde aslında başarılı maçlar da oynadılar ama olmadı. Çaykur Rizespor'un kendi sahasında etkili hücum oyuncularıyla Hatay karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Her ne kadar Hatayspor Fenerbahçe'yi yense de bu hafta dört ikilik skorla. Fenerbahçe on kişi kalana kadar sahada yoktu Hatayspor. Ben Rize'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ı deplasmana yendiler bu hafta. Skor önerim üç bir. Olawoyin, Zekiri ve Sow önereceğim isimler. Butuba Hatayspor'da önereceğim isim. Fenerbahçe Konyaspor maçı. Fenerbahçe kazan kaynıyor Fenerbahçe'de. Gerçekten inanılmaz. Ee, Takımın yönetimle alakalı çok ciddi sıkıntıları var. Yani taraftar yönetimde çok büyük tepkili teknik direktör Mourinho'nun ne olacağı belli değil. Bu hafta günün büyük protestoları olacaktır Konya maçında. Ben de tribünde olacağım gene. Konyaspor ise kümede kaldı. Artık rahat nefes aldı. Çok konsantre olacaklarını da sanmıyorum. Hücumdaki en önemli iki oyuncusu da yok zaten. Ee, Umut Nayır var ama Pedrinho yok, Kramer yok. Fenerbahçe'nin üç sıfır galip geleceğini düşünüyorum. Kalede İrfan Can, savunmada Osayi, orta sahada Talisca ve İrfan Can Kahveci, ileride Dzeko önereceğim isim. Ee, Mourinho önceki hafta son üç maçta üç farklı kaleciye şans vereceğim demişti. Önceki hafta Livakovic oynadı. Bu hafta Ertuğrul oynadı. Şimdi de İrfan Can oynayacaktır. Alanyaspor Sivasspor maçı. Alanyaspor bu hafta Konya deplasmanında galip geldi ve kümede kalmayı garantiledi. Rahat bir nefes aldı. Sivasspor ise biliyorsunuz küme düştü. Ben Alanyaspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum kendi sahasında iki sıfırlık skorla. Kalede Ertuğrul, savunmada Yusuf Özdemir, orta saha ve forvet hattında Hwang Ui-jo ve Cordova benim önereceğim isimler Alanyaspor'da. Ve geldik Adana Demirspor Gaziantep Futbol Kulübü maçında Güney Derbisi'nde Adana Demirspor küme düştü ama iyi mücadele ediyor. Bu hafta Başakşehir deplasmanında yendiler. Gaziantep'te Selçuk İnan gitti. Yeni teknik direktör kiminle anlaşacaklar çok bilmiyorum şu anda. Ama e, çok iyi durumda değildi takım en son haliyle. Bakalım. E, bu maçta motivasyon ama gene bir nevi sağlayacaktır Gaziantep, galip geleceğini düşünüyorum ben. E, iki bir skor önerim var. Adana Demirspor'da Barasi, Gaziantep'te Sorescu ve Boateng önereceğim isimler. Samsunspor Kayserispor maçı. Samsunspor çok başarılı bir sezon geçirdi ve ligi üçüncü ya da dördüncü bitirip Avrupa Ligi'ne gidecek. Ama üçüncü bitirirse çok daha e, avantajlı durumda olacak tabii, bildiğiniz gibi eleme maçlarından bahsediyorum. Yani bir birinci, ikinci turdan başlamak var, bir üçten veya playoff'tan başlamak var. Ligi üçüncü bitirmek o yüzden kritik. Kayserispor zaten çok başarılı Jakirovic yönetiminde kümede de kaldılar. Ben Samsunspor'un bu maçta galip gelip e, üçüncü sırada ligi bitireceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın hata yapmasını bekleyecektir çünkü. Ama skor önerim Samsunspor iki, Kayserispor bir. Holse ve Dimato önereceğim isim. Samsunspor'da, Kayseri'de Cardozo yazılabilir. Ve son maç Bodrum Futbol Kulübü Beşiktaş maçı. Bodrumspor küme düştü bu hafta. Bodrum Futbol Kulübü deplasmanda berabere kaldılar. Kayserispor'da Beşiktaş Rizespor yenildi. Yense üçüncü sıraya çıkacaktı. Bu sefer şimdi Samsunspor hata yapmasını bekleyecek ama kendisi maçı kazanacaktır. Skor önerim bir üç. Brazao Bodrum'da önereceğim isim bu hafta iyi de oynadı bu hafta, beğendim. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes, Rafa Silva ve Immobile yazılabilecek isimler. Evet, otuz sekiz haftanın tamamında yayınımızı yaptık çok şükür arkadaşlar. Buradan size bilgiler vermeye çalıştık. Kendimizi de test ettik. Sizlerle beraber yardımcı olduk. Hep beraber oyuncu önerilerini de aldık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sene gene devam edeceğiz inşallah yayınlarımıza. Farklı farklı yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Ee, bu sene olduysa bir kusurumuz affola diyelim, hakkınızı helal edin diyelim. Yazında yayınlar yapmaya çalışacağız. Belki transfer yayınları yaparız, belki başka yayınlar yaparız. E, o yüzden kanalımızı takip et-, etmeye devam edelim. Sizlerin de katkıları olursa mutlaka bekliyoruz tabii bununla ilgili yorumları, mesajlarınızı bize her zaman atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bunun haricinde bir de kadro yayını yapacağım birazdan. Hepiniz e, Allah'a emanet olun diyelim. Tekrardan hayırlı olsun diyelim Süper Lig'in geçtiğimiz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu. Hoşça kalın.